Şimdi otobüsteyiz. Bu da yaklaşık 1 dolar tutuyor. 40 bin Lübnan lirasıymış. Merhaba. Bu otobüste Suriye'ye doğru gidiyoruz.
You want to go to Turkey?
Ha, you. Otelimiz çok güzel. Şimdi ufak bir şey yiyeceğim çünkü zamanımız kısıtlı. Ben de bir şey yiyemedim. Bu lahmacun küçüğüne benziyor.
There's a lahmacun, no?
It looks lahmacun.
Yeah. These are not.
Böyle bisküvit, böyle tatlı bir tadı var.
Coffee.
Evet, şimdi minibüsle gidiyoruz. Suriye'ye yakın bir şehre gideceğiz otobüsle. Sonrasında da bir şekilde Suriye sınırına geçeceğiz. Şimdi Suriye'ye doğru gidiyoruz. Aracımıza bindik. Mekandan çıkıyoruz. Yani 1 doları 5100 Suriye lirasına değiştirdik. Yani Lübnan'ı içinde değiştirdik. Şimdi bir şekilde Suriye border'ına otobüs bulmaya çalışacağız.
You are fine? Where are you go?
Good, how are you? We're going to Syria, the border.
Syrian border. Damascus.
Syria?
Border. Ha, how much?
40,000 livres for each one.
40,000.
40,000 Lebanese lira.
Yeah.
Okay, Syrian border, yeah.
Go.
Thank you so much.
Sit down home.
Okay, thank you. Evet arkadaşlar, kimse otobüs yok dedi.
Yeah, we're the first ones, but what is your name?
فيصل طوني.
Faisal.
You.
James.
James Yarkın.
على راسي.
Where did I get the buy the coffee?
Coffee something.
Coffee بلا هون في coffee.
Alright.
Do you want one?
Okay.
Do you want one?
Yeah, can you have for me because I don't want to.
Want to drink coffee from here?
Coffee.
From here. This is Express. From where are you?
That's from New Zealand and Turkey.
From Turkey.
Yeah, and New Zealand.
You want to go to Turkey?
Ah, you. Ah, how? Yeah? <laughs> I don't know. Can you write it?
Next one.
6 6.
Five.
What your name?
<coughs> Yarkın. Yarkın. Nice to meet you. When I go Turkey, I can research, right?
When you go to Turkey?
Merhaba. Otobüs bulduk. Normalde sorduk. Tabii taksiler anlaşmalı, o yüzden taksiyle gidelim dediler. Bir taksi 10 dolar dediler. Şimdi otobüsteyiz. Bu da yaklaşık 1 dolar tutuyor. 40 bin Lübnan lirasıymış. Bu otobüste Suriye'ye doğru gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz sakince. Yaklaşık bir yarım saat umarım orada olacağız. Biraz daha zordu benim için ama bir şekilde dolmuş bulabildik. Çünkü taksiler vardı, 10 dolar önerdi bize. Ama onlar direkt Damascus'a, Şam'a gidiyormuş. Otobüsle biz sınır kapısına gidiyoruz. O da 1 dolar. Yani umarım sorunsuzca geçeceğiz. Siz de göreceksiniz. Sınır kapısında kayıt yapamayacağım çünkü tehlikeli. Ama bir şekilde size deneyimimi paylaşacağım. Siz de Bu videoyu izlerseniz bir şekilde bundan yararlanabilirsiniz umarım. Şimdi geldik Suriye sınır arası biraz uzakmış. O yüzden taksi almamız gerekebilir. Bakalım alabilecek miyiz? Şimdi bindik taksiye. Suriye sınır kapısına gidiyoruz. Rehberimiz orada bekliyor. Sağ olsun o da bilgi verdi. Taksimiz gidiyor. Bize yardımcı oldu. Burada tabii biraz sıkıntı taksi olayları. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Şimdi burayı çektim. Çekebilirsem <laughs> Suriye'de görüşürüz. Burada biraz çekim yapmak tehlikeli. Size bilgi vermek istedim. Görüşmek üzere. Kapısından çıktık. Biraz tehlikeli topraklar, biraz uzakmış. Yani 10 dakika sürüyor dediler. Sonrasında da Suriye sınır kapısına varacağız. Bakalım nasıl olacak. Heyecanlıyız çünkü yani çok değişik ortamlar, farklı bir sürü asker var. Ama tabii ki iyi yaklaşıyorlar. Şu andaki herhangi bir sorun yaşamadım. Evet, şimdi hala yoldayız. Bakalım neler olacak. Arkadaşım da var yanımda, Yeni Zelanda'da. O yüzden birlikte gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ben de heyecanlıyım. Size paylaşmak istedim. Evet, Suriye'ye girdik. Burada gördüğünüz gibi Suriye'deyiz. Arabamız burası. İçerisi böyle. Sağ olsunlar bizi götürüyorlar arkadaşımla birlikte. Ve şimdi girdik, yoldayız, gidiyoruz. Damascus'a varmak üzereyiz Şam'a. Çok güzel gidiyor. Adi Bey aradı bizi, rehberimiz, diğer rehberimiz. Çok ilgilendi sağ olsun. Yani çok ilgililer ve yardımseverler. Açıklamaya da ekstra ekleyeceğim. Evet, geldik, otelimize doğru gidiyoruz. İndik arabamızdan, şu anda yoldayız. Böyle sokaklarda yürüyoruz. Çok farklı, yani çok güzel bir atmosfer. Eski Damaskus'a geldik, yani merkeze geldik, Old Town kısmına. Burada kalacağız. Sonrasında buraları keşfedeceğiz. Bir şeyler de yemeyi planlıyoruz. Burada sim kart alacağım. Sim kart ücretleri 20 GB için 10 dolarmış. İdeal yani. Çünkü Lübnan'da daha pahalıydı. <laughs> Aslında kalacağım süre boyunca almama belki gerek yok ama yine de alacağım. İnternet olması her zaman daha iyi çünkü. Size de paylaşacağım. Evet, otelimize geldik. Otelimizde öyle bir bahçesi var. Çok güzel gözüküyor. Bu otelde ayrıca galeri de varmış. Onu da gezebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi eserler var. Yani çok güzel bir yere benziyor. Kalacağımız yeri henüz göremedim ama şu an beklediğime göre güzel. Odama geldik. Odamı gezdireceğim size. Burası odamın girişi. Gördüğünüz gibi böyle bir yerde uyuyacağım. Lavabomuz bu şekilde. Burada pencerem. Gördüğünüz gibi manzaram da burası. Çok güzel bir manzarası var. Buraya giriş sandığımdan kolay oldu. Normalde çok uğraştım. Konsolosluğa gittim, giremezsiniz dediler. Vize alamazsınız dediler. Burada yani Lübnan'da. Sonrasında Fadi Bey'i buldum sağ olsun. Onunla iletişime geçtik. Arkadaşım yardımcı oldu. İletişime geçtikten sonra da Fadi Bey çok ilgilendi. Bilgi verdi. Hatta girerken parayı orada bozdurmamızı söyledi. Çünkü Suriye içinde bozdurursanız daha düşük bir oran var. Ama Lübnan'da bozdurursanız daha yüksek. Yani Lübnan'da bozdurduğumda 1 doları 5100'e bozdurdum ama buraya geldiğimizde 4900'e kadar düşüyormuş. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Sınırlar arası uzak olacağı için yürüyebilirsiniz ama uzak. Ama şu an sorunsuzca geldik. Şimdi otelimizden çıktık, yürüyoruz. Sokakları keşfedeceğiz. Sağ olsun rehberimiz bize yardım ediyor. Otelimiz çok güzel. Şimdi ufak bir şey yiyeceğim çünkü zamanımız kısıtlı. Ben de bir şey yiyemedim. Hep yoldaydık zaten.
Şu anda ya kendimi yorgun hissetmiyorum. Bayağı enerjim hazır. <laughs> Suriye'yi keşfetmeye hazırım. Şimdi mankuşa yemeğe geldik. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit var. With cheese.
Mozzarella, cheese, yeah. Sausage or meat?
Meat. If they have meat. Oh, lahmi. I can get meat. Okay. It's one, no, two.
One.
It's
اثنين لحمة ووحدة محمرة.
böyle lokal bir yere geldik. Aldık, çok güzel kokuyor. Hepsi çok lezzetli. 1500 tuttu. Yani 1 doları 5100'e bozmuştuk. Yani 50 sentten daha az bir ücrete tekabül ediyor. Bu lahmacun küçüğüne benziyor.
They say lahmacun, no?
It looks lahmacun.
Yeah.
Çok güzel. Gayet başarılı. Roman döneminden kalma bir kapıymış bu, en son kalanlardan. O yüzden önemli bir noktaymış. Roma İmparatorluğundan kalmış yani. Gördüğünüz gibi çok güzel. Burası yeni Damaskus, yeni Şam'la eski Şam'ı ayıran bir kapıymış yani. O açıdan da önemliymiş. O yüzden buradan sonra eski Şam'a giriyorsunuz. O da 500 metre uzunluğunda, yani çok büyük değilmiş. Kapımız burada, giriş burası gördüğünüz gibi. Dünyanın en eski kiliselerinden birine geldik burası. Yerin altında bir kilise Damaskus Şam'da yer alıyor. Gördüğünüz gibi burada geziyoruz. Burası dünyanın en eski kiliselerinden biriymiş. Zaten şurada yerin altında çok güzel bir hikayesi var. Çok güzel bir yermiş. Kiliseyi ziyaret ettik. Çok güzel bir geçmişi var. Hristiyanlığın yayılmasına dayanıyor. Sonrasında Antakya'ya, Türkiye'ye bile gidiyor hikaye. Çok güzel bir yermiş. Girişte ücret ödemedik. Burada gördüğünüz gibi karanlık. Zaten gizleniyormuş o dönemden. Gizlendiği için aşağıda. Güzel bir yerdi. Burada olacağını beklemiyordum çünkü hani Hristiyanlığa ait bir şey. Gayet keyifli bir yermiş. Magnetimi aldım. Hani 5000 ödedim. Yaklaşık 1 dolar tutmuş oldu. Bilmiyorum iyi fiyat mı. Burada genelde müzeler biliyorsunuz daha pahalı oluyor. Daha ucuz bulabilirdim. Ama abiyi de sevdim. O yüzden aldım. İlk magnetim burada. Asker bizi durdurdu burada ve kontrol etmeye başladı. Dosyalarımızı sordu ama rehberimiz halletti. Burada ufak bir tartışma yaşadık ama sorun çıkmadan devam ettik. It's interesting. I don't know.
Is it maybe you're filming? I don't know.
Yeah, but maybe.
Because he came to you, right? He went straight to you. And I look like the tourist.
Yeah.
<laughs>
Mithat Paşa Çarşısı'na geldik. Burası Mithat Paşa Çarşısı'ymış. Burası çok güzelmiş. Burada birçok şey bulabiliyorsunuz. Çok tarihi ve güzel. Burada gördüğünüz gibi her çeşit ürün mevcut. Şurada da kapalı aşağısı. Gerçekten çok keyifli bir yermiş burası. Çok güzel bir pazar burası. Gördüğünüz gibi kalabalık ve birçok çeşit ürün bulabiliyorsunuz. Rehberimiz sağ olsun her zaman yanımızda. Burada gördüğünüz gibi birçok ürün var. Çok kalabalık ve güzel.
Bu pazarda kaybolmak mümkün. Çok güzel bir yere geldik. Buradayız. Evet.
Okay.
Buraya geldik. Biletimiz burada. Çok güzel gözüküyor. Burası Esad Paşa Hanı'ymış. Yapısı tanıdık geliyor bizim tarihimize göre. Yani bu han bizim hanlarımızı andırıyor.
So he killed here.
Gördüğünüz gibi burada insanlar oturup kahve içiyor. Burası gördüğünüz gibi açık. Çok güzel. Yukarı çıkacağız sanırım. Şu anda bakalım. Çok güzel. Duvarlar çok güzel. Burası gerçekten güzelmiş. Beklediğimden keyifli izlemesi. Yani yukarıya da çıkabiliyorsunuz burada. Yukarıyı gezebiliyorsunuz. Bir tane boş bir odaya giriyoruz. Odamız burası. Bomboş.
Come on, man.
Hamam hamam hamam.
Yeah, perfect.
Oh be, tamam. Hamam, hamam varmış burada.
<laughs> It's a public.
Güzel, eski tipik bir hamam.
They open at night.
You should take him.
Yeah.
<laughs>
Evet, hamamın fiyat sormaya gidiyor sağ olsun rehberimiz.
You need to
So they are open till midnight.
midnight.
Oh. Hamam time.
Yeah.
<laughs> Hamam time.
That's really beautiful.
It's beautiful. It looks old and historical. It's nice.
18,000.
18,000. Official rate is more. So five.
3, 4, 4, 4 half. Yeah.
Yeah.
Well, $1 is 5,000, no?
Wow, bayağı iyiymiş.
No, $1 is 40, 45.
Çok güzel. 5 dolar falan. Heh, tadabiliyormuş.
أنا ما بدي، أنا ضايقهم كلهم. Tested.
Tamam, deneyelim. Oh.
هالمرة دوق من عندي.
Jelibonumuz var. Buradayız.
والله جيتك عصير
هاي شكرا.
Oh.
يلا شوفوا خليني إياك.
It's like jelly.
Çok güzel.
Yeah. قل له أنت، أنا حلو بالناس ما حكيتها وخلصت.
Burada jeliboncu bulduk. Çok güzel. Her şey var. Her şeyi bulabiliyorsunuz.
الله يفتح عليك أخي محمد مزح.
Pazarımız böyle. Çok güzel. So like how much for
لا حامضه لا
No, for like sour, one sweet.
100 gram?
أيوه حامض وحلو.
دول حامضين حلوين هيك حامض حلو.
This one is like sweet and sour.
Okay. Yeah. They are civil.
How much would you like?
I mean, maybe I can buy. Yeah, we can eat like maybe 100 gram this, for example.
As you like. From anyone, any type.
This, for example, 100 gram.
أعطيه قديش؟ 100 gram 5000, 200 gram 10,000.
Okay, 100 gram. I can take, yeah.
100, yeah, okay.
The yellow one.
Yaklaşık 1 dolarmış.
What is the yellow?
Gördüğünüz gibi arkadaşım da alıyor. Can I try too?
بسكوت هي ما
Can I try? Oh, thank you.
Okay.
Like
And these are nuts. Raisins.
Böyle bisküvit, böyle
هي بقلبها قهوة coffee.
Coffee.
هي حلوة هي مرة coffee dark.
tatlı bir tadı var. Kahvesi.
أهلا وسهلا، تفضلي يا عيني شرفة السوق.
Dark cafe.
تفضلوا بدكم تليفون.
Kahve değil mi? Çok acı bir tadı var. Çok güzel. 100 gramı yaklaşık 1 dolara tekabül ediyor. Tabii değiştirdiğiniz yere göre değişiyor.
Some kind, they have pistachios inside it, dry.
Bu grape. Grape.
Grape.
Right. You say
Yeah.
Kuru üzümler. Çok güzel. I will go with this 100 gram. 100 gram böyle bir şey yaptı. Çok değil ama ideal. Yani denemek için aldım zaten. Thank you so much, شكرا. Burada gördüğünüz gibi her çeşit var. Birçok çeşit bulabiliyorsunuz burada. Her çeşit tatlı var. Burada baharatlar var. Bir sürü şey bulabiliyorsunuz. Burası Al-Hazım Sarayı'na geldik. Burada giriş var. Şu an tekstil bölümündeyiz. Burada çok güzel geleneksel kıyafetler var. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit kıyafet görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bu materyal çok önemli bir materyalmiş. Hatta İngiltere kraliçesi bile evlenirken Damascus Şam'dan getirilmiş bu tekstili ve elbisesinde kullanmış. Burada da diğer bölümler var. Burada sarayın bölümleri var. Salamlık, haramlık, kadamlık, ofisler, hamam varmış. Burada gördüğünüz gibi burayı belirtmişler bölümleri. Sarayın diğer bölümlerinden birindeyiz. Burası çok daha böyle geniş ve güzelmiş. Beklediğimden daha büyük. Burada bu Mısır'ın içerisine Kur'an'ın bazı ayetleri yazılmış. Burada da aynı şekilde. Burası bizim kıraathanemize benziyor. Aa, gölge oyunu.
Men just sit around.
We have this stuff, like it's a game. Yeah. Gölge oyunu var burada. Bayağı eskiden kalma.
Called Temple of Hodod. Temple of Hodod.
Temple of Hodod.
God of Aramaic people. If we have some thorn, we can put it. When the Roman coming, this temple changed it and become Temple of Jupiter.
Who builds this temple? What?
This temple built 1200 BC by the Aramaic people.
Aramaic.
Yeah, those people lives here before 3200 years. After that, when the Roman coming, Roman changed the temple to the god Jupiter.
Yeah. Okay, yeah.
Yeah.
Emevi Camii'ye giriyoruz şimdi. Buraya şortla girmek yasakmış.
هلا بقطع.
He says if it is short, then
معي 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 معي.
how much I
<laughs> It's okay. Ah.
Şükran.
It's from here.
Ha ya. Camiye girdik. Cami çok güzel. İçerisi çok geniş bir alanı var ama buraya geçmek yasak. Muhtemelen diğer yerlerde de böyle. Buraya şortla girmek yasakmış. O yüzden para ödememiz gerekti ve altıma şöyle bir şey giydim. Çok rahat bir şeymiş. Şu an bununla geziyorum.
I forget what I was.
Burası gördüğünüz gibi çok güzel bir kubbe. Buraya devlet belgeleri vesaire saklanıyormuş.
This one. From yeah.
Çok güzel bir yapısı var. Burası da çok güzel.
Everything important.
Kubbeyi açmak için 8 anahtar gerekiyormuş. O yüzden 8 ile birlikte açabiliyormuşsunuz. Şurada gördüğünüz gibi çok güzel mozaikler varmış.
It was around the whole
O mozaikler tüm böyle her duvarda varmış, hatta burada, ama tabii yıkılınca böyle bazı bölümler kalmış. Guinness Rekorlar kitabında da en büyük mozaik, en büyük dizaynlardan biriymiş duvardaki bu çizimler. Şurada da var gördüğünüz gibi. Bu cami 3 minareliymiş gördüğünüz gibi burada ve buranın arkasında. Burası meydanı. Buraya girmek yasak şu anda. Ama gerçekten çok güzel bir alanı var yani yapısı çok güzel. Burayı görebiliyorsunuz. Burada bazı yine çizimler var. Hazreti Muhammed'in torununun kanıyla alakalı bir şey varmış içeride.
He was in Arabic Al-Hussein, Sayyiduna, or our master.
He. Okay.
Yeah.
So they let the bull for like a grave.
They built this like yeah, like a grave, but the body is not inside it.
Okay.
Yeah, just blade.
It's like memorial.
Yeah, but it's blood.
Just blood.
Yeah, from the yeah.
Ha, blood here. Yeah, ha. Burası caminin içi. Gördüğünüz gibi çok büyük bir alanı var. Burada Hazreti Yahya'nın da türbesi varmış. Rivayete göre inşaat sırasında küçük bir dehlizde ve sanduka içerisinde üzerinde Hazreti Yahya'ya ait olduğu yazılı deri ve saçları özelliğini koruyan bir baş bulunarak yerinde muhafaza edilmiş. Camiden çıktık şimdi. Çok güzeldi. İçerisi çok güzel yani. Gerçekten girilmesi gereken bir yer. Sadece işte şortla giremiyormuşsunuz. Onu bilmiyordum ama bir şekilde girdik, sağ olsunlar çok iyi davrandılar. Şimdi çıktık, hemen arkada zaten giriş gördüğünüz gibi. Burada çok güzel bir yer gördüm. İlk Türk Hava Şehitlerinin mezarı böyle. Burada gördüğünüz gibi Üsteğmen Nuri, Yüzbaşı Fethi ve Üsteğmen Sadık mezarıymış burası. Burada resimleri de var hemen arkada.
You can see on the roof this hole.
Yeah. Ha, yeah, house.
Yeah.
Why?
Why? Because during the revolution against the French occupation, people fight French army.
Yeah. Yeah.
Yeah, and pilot
Ah, okay. It is like gun for the gun, like from the gun or yeah.
for the pilot. Yeah.
Burada yukarıda gördüğünüz gibi delikler var. Burada pişmaniye buldum. Çok güzel tadı. Abi sağ olsun ikram etti. Tadı gerçekten başarılı. How much for one packet?
دي حق الوحدة؟ 4000. 4000.
Burası 100 yıllık bir dondurmacısıymış. Buraya geldik. Şimdi deneyeceğiz. Burada dondurma hazırlanmış. Burada da var keza. Dondurma dökülüyor. Burada gördüğünüz gibi. Sonra donunca da bu şekilde ayrılarak bu kaplara konuluyor. Ya da işte burada hazırlanılıyor. Burada gördüğünüz gibi bir örneği var. Dondurmamızı sipariş verdik. Suyumuz geldi. Su bedavaymış.
Again, it's a cup.
Birazdan dondurma da gelecek. Deniyorum şimdi. Let's see. Did you try?
Very sweet.
Maraş dondurmasına benziyor. Tatlı ama güzel.
Can I use? Is that okay?
Gördüğünüz gibi içi beyaz. Tadını ben çok beğendim. Sade. Ve böyle Antep fıstıkları var üzerinde. Yaklaşık 1 dolar. Yani 1 dolar 10 sent civarında bu kap. Çok güzel bence. Evet, hala pazardayız. Pazarda birçok çeşit ürün bulabiliyorsunuz. Bayağı büyük bir pazarmış. Gördüğünüz gibi başka bir alandayız. Şu an buraları çok beğendim. Fiyatlar da uygun ortalamaya göre. Burada muhallebi var. Bizim Türkiye'deki muhallebilere benziyor. İsmi de muhallebi yağıymış. Çok benziyor birçok şey. Burada birçok çeşit bulabiliyorsunuz. Çok güzel fıstıklı. Evet, çok güzel, burada yerli lezzetler bulabiliyorsunuz ama şu an yemeğe gideceğimiz için denemedik. Şimdi orada yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi sim kartımızı alıyoruz arkada. Normalde pasaport almak için şubeye gitmemiz gerekiyormuş ama pasaportla alamayacağım için sağ olsun rehberimiz alacak. Böyle bir restorana geldik. Yemeklerimiz geldi. Tahinli et.
What I asked him with tomato.
Oo, çok güzel gözüküyor. Bu da
And the last,
Oh, that's your one.
domatesliymiş. Çok güzel gözüküyor.
we can sharing.
Oh, it's
Oo, çok güzel gözüküyor.
Kibe, the other.
Yeah.
Güzelmiş tahinli. Böyle etimiz. Çok güzel. Hoppa. İçli köftemiz de geldi. Bu da bizimkilere benziyor, içi böyle kıymalı. Biraz yoğurt var sanırım. Yemeğimizi yedik. Çok güzel bir yemekti. Birazdan çıkacağız. Şimdi yeni şehre doğru gidiyoruz. Yani şehrin yeni merkezine doğru gidiyoruz.
Yeah. <laughs>
Buralar bayağı kalabalık, ışık dolu. Burası diğer kapılardan biriymiş. Şehri saran. Bu da yeni şehre çıkıyor zaten. Burada yeni taraf var. Burada taşlardan yaşlarını anlayabiliyoruz. Onları gösterdi rehberimiz. Biraz karanlık ama işte buradan Osmanlı dönemine kadar uzanan bir yapı var. Burada popüler bir kahveci varmış. Bayağı çeşit kahve bulabiliyorsunuz. Yeni merkezde geziyoruz. Buralar gayet güvenli gözüküyor. Yani bayağı birçok çeşit dükkan var. Her çeşit dükkanı bulabiliyorsunuz. Rehberimiz yanımızda zaten her zaman sağ olsun. Burada geziyoruz sokaklarda. Evet, hala geziyoruz. Yani ben akşam burayı daha bir ayrı gördüm ve sevdim. Yani güvenli hissediyorum. Belki rehber var diyedir.
Ama gerçekten insanlar olsun yani bayağı kalabalık ve iyiler yani iyi giyiniyorlar, iyi bakıyorlar, sıcakkanlılar. Gerçekten beğendim. Böyle bir tatlıcıya geldik. Böyle bir tatlı varmış. İçinde pista varmış. Kuş da arkada ya. Kuş. Buranın baklavaları böyleymiş. Çeşit çeşit var. Böyle resmi oranla 20 dolar ama böyle dışarıdan alırsanız black market'te bir 15-16 dolar gibi bir ücreti varmış bu. Bence pahalı.
يعطيك العافية.
Ha, deniyoruz. Evet, <laughs> deniyoruz.
Cem?
Şükran. Şükran yiyoruz. Pistachio. Böyle bir tatlı geldi. Burası çok popülermiş Suriye'nin bir tatlıcısı. Çok güzel tatları var ama biraz pahalı o kutu oranla. Ama bir tane denedik, çok güzeldi. Ve burada çeşit çeşit bir sürü tatlı görebiliyorsunuz. Birçok çeşit tatlı var. Bu da kadayıf gibiymiş. Evet, şimdi bir tane daha yiyoruz bakalım. Would you like to have ham?
No, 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 thank you. Full now.
It's nice. Ya bu kadar deneyip çıktık ama baya güzel hepsi çok lezzetli. Neyi sorsak veriyorlar. Çok güzel tadı. Ücretlerini bilmiyorum. Hepsini sağ olsunlar denettiler. Tavsiye ederim.
I give you a card.
Tadı güzelmiş tatlının. Ya bizim tatlılara da yakın. Gerçekten başarılı. Zaten yemekleri lezzetli olduğunu biliyordum. Herkese otelimden selamlar. Şimdi otele döndük. Bugün çok verimli geçti. Güzeldi gerçekten. Beklediğimden daha güzel bir şehirmiş ve canlıymış. Sizinle de paylaşmak istedim. Ya beklediğimden daha tehlikeli ve kaos şeklinde düşünüyordum. Çünkü maalesef medyada bu şekilde gösteriliyor. Ama gördüğüme nazaran gayet güzel. İnsanlar çok sıcak. Yani tanıştığım herkes gerçekten iyi davrandı bize. Yine de tabii ki buraya rehbersiz gelmek bir tık sorun olabilirdi. Çünkü bilmediğimiz bir yer. Dili bilmiyoruz, ulaşımı bilmiyoruz, parayı bilmiyoruz. O yüzden gerçekten rehberimizin katkısı oldu. Çünkü normalde turla veya bu tarz bir gezi planlamıyordum. Şu ana dek de hiç yapmadım. Ama şu an buraya geldiğimden itibaren gerçekten çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Sizinle de bu yüzden paylaşmak istedim. Ayrıca bu konuda fazla bilgi veren bir YouTuber olmadığı için bunu da sizle paylaşmak istedim buradan. Size otelimden veda etmek istedim. Yarın güzel bir gün olacak. Halep'e geçeceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Ben de merak ediyorum. Sizler de göreceksiniz. Oraya gitmek isterseniz Şam'dan nasıl geçebilirsiniz? Çünkü toplu taşıma kullanacağım. Muhtemelen bunu yapan nadir insanlardan olabilirim. Bunun nedeni hem böyle insanlarla böyle lokal bir şekilde gitmek benim için çok daha önemli ve değerli. Çünkü insanı tanımadıktan, o şehri yaşamadıktan sonra gezdiğimi hissetmiyorum açıkçası. Halep'i de beraber göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Yani buralarda geziyoruz. Buralar savaştan dolayı yıkılmış bazı bölgelerden birisi. Burada gördüğünüz gibi izler. Şurada da görebiliyorsunuz yıkık yerleri.